Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben uslanmaz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok ama çok efsane bir video ile karşınızdayım. Gençler bugün, gençler derim pardon. Arkadaşlar bugün sizlere hala hastayım, nefesimi çekmemden görmüşsünüzdür. Bugün sizlere efsane bir klavye çekilişi ile karşınızdayım. Toplam 5 kişiye ışıklı gaming klavye vereceğim. Bu klavyenin aynısı bende de var. Ben yeni odam diye bir video çektiğimde bana sürekli Instagram'dan böyle o klavyeyi nereden aldın falan filan diye yazanlar olmuş. Yani bunun belirli bir web sitesi falan filan yok. Çoğu kişi yazmıştı. Ben de dedim ki bunun çekilişini yapayım bari. Web siteden falan almadım. Bizim buradaki bir kırtasiyeden satılıyordu. Yaklaşık aranızdan 5 kişiye bu güzel klavyeden vermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Kendim de kullanıyorum. Çok güzel bir klavye. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Arkadaşlar bu klavye efsane bir klavye. Şöyle demir bir klavye. Ben biliyorsunuz bir oyuncu olarak sürekli bu klavye böyle vuran bir insanım. Yani sinirlendiğim zaman ki bu klavyeden şu ışığı tak tekrardan. Aranızdan 5 kişiye vereceğim dediğim gibi nasıl katılacaksınız arkadaşlar? Aşağıda açıklama kısmında Instagram adresim var. Oradan takip eden herkesi çekilişe alıyorum. Ama lütfen mesaj olarak abi klavyeyi bana ver, bana ver, bana ver, lütfen bana, bana
Sıçtık.
diye yazmayın lütfen arkadaşlar. Hani gönül ister ki her gün, her zaman, her ay sizlere güzel bir çekiliş yapayım. Ama maddi durumlar böyle gerektiriyor ki yani aradan bayağı bir zaman geçtikten sonra yapıyorum. Dediğim gibi aşağıda Instagram adresim var. Oradan takip eden herkesi çekiliş alacağım ve çekiliş ne zaman açıklanacak? Haziran'ın 9'unda, aynen tam Haziran'ın 9'unda Instagram'da hikaye modu olarak paylaşacağım. Kazananları, çekilişi kazananları dediğim gibi katılmak için Instagram hesabımı takip etmeyi ve kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi daha çok bu tarz çekilişler görmek istiyorsanız like atmayı da unutmayın. Şimdi size klavyenin özelliklerini göstereceğim. Şimdi bu klavye çok seksi bir klavye, ışıklı bir klavye. Tamam mı?
Fazla çekme, kasa geliyor.
Ben gözüküyor mu lan?
Gözüküyor da fazla çekme, kasa geliyor.
Ha. Şimdi bu klavyeyi şuraya bastığınız zaman ışığı kapatıp açılır. Burada pek net fazla gözükmez çünkü bakın bu klavyede ışık yok, bakın var. Bak yok, var. Yok, var. Var, yok. Tıtı pıtı. Bakın şimdi size telif yememek için edit yapacağım. Tamam, biliyorum saçmaladığımın farkındayım. Dediğim gibi ve klavye yarı mekanik bir klavye. Bakın seslerden dolayı. Yarı mekanik, tam mekanik değil ve demir bir klavye. Ciddi anlamda çok efsane bir klavye. Fiyatını söylemek istemiyorum çünkü yaptığım çekilişlerin fiyatını söylemeyi sevmem. Zamanında söylüyordum. Dediğim gibi gaming klavyesi ve markası Tidges. Yok.
Trigger.
Tigdes ve reklamda yapmıyorum dediğim gibi. Her neyse, umarım da videoyu çekilişimizi beğenmişsinizdir.
Bir dakika. Kapatma bir. Ustam bir şey denemek istiyorum. Bu klavye kırılıyor mu kırılmıyor mu?
Evet, sen bak bu klavyeyi bir tarafına tövbe.
La oğlum dur bir deneme yapak.
Ramo çek.
Ne olur.
Dediğim gibi umarım çekilişimizi beğenmişsinizdir. Daha çok çekiliş görmek istiyorsanız lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi elimden geldikçe sizlere çekiliş yapmaya çalışacağım. Her neyse, bir dahaki çekilişlerde ve bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.